Ay Allah'ım gittim. Ay Allah, ay Allah. Ay Allah.
Hər şey yaxşıdır.
Ay ay kolum, elim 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 elim. Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Kılıç.
Mən Nikoseyim.
Əhməd.
Gençler bugün Azerbaycan'da şöyle yapıp canımız yanacak videosu çekeceğiz. Sen ne yapacaksın?
Yanına gedəcəm. O da mənə əlini vuran kimi mən də yıxılıram yerə.
Yani bugün şüvenliğe salıyoruz. Azerbaycan diliyle söylersek. Mükemmel bir video olacak. Alttan çıkan YouTube'uma abone olun. Videoyu beğenin. İ butonundan Hüseyin'ime abone olun. Alttan çıkan Instagram'ıma abone oluyorsunuz. Benim de Tyson'un da Nicat'ın da. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Çok dövüyoruz. Videoda görüşmek üzere.
Tyson əsəbləşdi.
<laughs> Ay Allah'ım gittim. Ay Allah. Ay Allah.
Ne oldu ya?
Ay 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 dokunma, ne yapıyorsun ya? Kolum gitti.
Hani sıxmışdı, ne oldu ki?
Ay kolum.
Yaxşısan.
Au! Yapma yapma yapma.
Ne oldu ki? Ne oldu ya yaxşı?
Bilerek yaptın. Dokun.
Ben mi? Türksən?
Senden şikayetçiyim.
Aha mən neynədim?
Dokundun bana. Buram acıyor.
Nə dokundum? Qabağıma çıxdı.
Buram acıyor.
Bura nə olacaq? Kişiyəm də, nə olacaq?
Ay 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 Allah.
Yaxşıdır.
Ay Allah. Ay Allah.
Nə artistlik?
Ben öldüm ay Allah. Artistlik değil bu. Ne yapıyorsun sen ya? Beni dövmek mi istiyorsun?
Nəsə? Nəyi döyüm sən? Qabağıma çıxdın yolda.
Beni dövmek mi istiyorsun?
Məsələn, sən yoldan gəlirdin, qulaq asıram musiqiyə, sən gəlib.
Asamazsın kardeş, önüne bakman lazım.
Nə asamazsın?
Senden şikayetçiyim.
İstədiyini eləyər.
Ayıp lan yaptın.
Neynədim ki mən? Həkimə şikayət eləyər.
Utanma oğlum özünden. Utan lan kendin.
Nə utanmır? <laughs> Sən utanmır, gəlib burada şiş verənlik eləyirsən.
Tüh, Allah belanı versin senin. Kolum acıyor. Kolum acıyor.
Neynədim ki mən sənə? Ha, neyniyim?
Kolum acıyor.
Heç qarış.
Tamam mən. Nə oldu? Nə oldu ha?
Nə yolla gedirəm, gəlir mənə deyir.
Yaxşısan?
Acıyor ya, dur ya. Acıyor ya.
Yolla gedirəm, gəldi mənə deyirdi.
Nə olub?
Sonra deyir ki, sənə şikayətçiyəm sən.
Gecə. Nə oldu qardaş?
Ah, koluma dokundu. Koluma vurdu.
Baxım ola.
Heç olmaz.
Ah!
Ala məsələn sən niyə belə eləyirsən uşağı?
<laughs> Nə məsələsən, gəlib yoluna keçir.
Qardaş, vurmusan da nəsə eləmisən, görmürsən ağrıyır.
Nə maşın zadam vuram, nə vurub?
Allah'ın selamını verdiniz mi oğlum birbirinize?
Ağrıyır da bura.
Allah'ın selamını verdin mi sen he?
Verdim.
Kime verdin?
Salam verdin heç sən mənə.
Aleykümselam.
Ay.
Ne yaptın lan koluna?
Məsələn, ha.
Ala nə edirsən sən?
Ne yaptın lan koluna?
Neynədi belə? Salam verirəm. Bu deyir salam verdim.
Sen oğlum sen kimsin lan sen?
O insanam, necə yəni kimsən?
Gel buraya gel.
Ay bu əlini.
<laughs> Nə kişidir ha?
Ne yapıyorsun lan sen bize?
Orada başımız qaçırsın Allah'ın olsun.
Ay bu qanıyır sən qanıyır.
Nə qanlayır? Sən məsələn, sən mənə nə qanlayırsan?
Ala qanıyır ya.
Senden şikayetçiyiz oğlum, sen bittin.
Nə şikayətçisən? Bu kiməsə şikayət edirəm.
Sen bittin. Sen bittin.
Aa.
Nə bitdi? <laughs> Ekspertə nə alacaqsan?
Gideceğim ekspertten her şeyi alacağım. Sen bittin.
Nə eləmişəm?
Sen göreceksin. Bak bu da alacak.
Zorlamışam.
Polis, polis.
Polise
Tyson yaxşısan?
Ha, polisə zəng vur gəlsinlər.
arıyorum, bekle. Sen bittin.
Gəl, burada vur gəlsinlər.
Qanıyır sən qanıyır.
Elime niye vurdun?
<laughs> Ay əlim,
Ay.
Ala neylədin ala sən uşağa?
əlim, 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 zəng vur.
Ay.
Ah.
Uşaq da elə nə eşşək boyda uşaqdır. Elə uşaqdır.
Allah senin cezanı verecek. Allah sana gösterecek her şeyi bu hayatta.
Verəcək. Allah indi yada salma. Zəng vur polisi də.
Bak,
Zəng vur.
Ala yığ görüm, yığ görüm, ala yığ görüm bunu.
bak, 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 bak. Bekle.
Isə mən vurum, kontrol var.
Özür dile.
Özür dilə.
Özür dile.
Sən özür dilə, yolumu gedirəm, sən özür dilə.
Sinirlendiriyor bak beni.
Sapığa bax ala.
Ha, Allah canı çapıq, hə.
Polis hara, polis hara?
Elə çapıq olur.
La oğlum akıllı ol.
Ha, yaxşı.
Vur, zəy vur, zəy vur.
Hacı sən ha? Ha?
Ya üçünüz təşkilatçı.
Hayırdır oğlum?
Ha?
Gel bakayım buraya.
Ha, əlimi çək.
Hayırdır?
Bura görüm. Bacım
He.
Ha,
nə deyir?
Ha, nə deyirsən, biraz ciddi ol ha.
əlimi çəkin, ha, təkləməklə də ora. Özüm bilərəm necə vururum.
Ha, gəl bura görüm.
Səndən soruşum.
Ciddi ol deyirəm, sənə deyirəm ciddi ol.
Akıllı olacaksın lan.
Səndən
Ha,
Ha, pulu ver.
soruşacağam.
sənə deyirəm ciddi.
Davay, pul verməlisən, hə?
Məsələn, sən məndən.
Mən
Ha.
Paramı ver.
əməliyyata getməliyəm buradan çıxdıqdan sonra.
Ha, doğun pulu verərəm sonra sənə pul.
Pul ver.
Davay.
Ha, davay.
Ha, nə davay, ha?
Ya davay, ya gəlib burada
Gəl görüm bura.
Akıl gel buraya.
girirsiniz mənə. Ha, təkcə gəl, kuruqa salın bir də.
Ha.
Kuruga salıyoruz gel. Seni atmosfere salacağım birazdan.
Ha, sal. Ha, sal.
Tyson.
Atmosferin adı biliyor musun ne?
Yo.
Görürsən nə eləyir? Hələ deyil ya.
Ha.
Allah.
Yaxşı.
Sana bir şey diyeceğim.
Ay.
Sana bir şey diyeceğim.
Sən də ağıllı.
Ay, belə uşaq vurdu baba.
<laughs> Tamam lan tamam. Kamera şakası.
Ha, zarafat edirsin. <laughs> Bax.
Əli bağırsan, səni bırak. Baba bir də normal görüşək də, bir də normal görüşək.
Ay! Bak kamera orada.
Bax görürsən.
Geliyor. Beğendin mi?
Ha.
Bak burada da ses yazıyor.
Əlim ağrı.
Mən deyirəm o qırmızı nədir orada gedir? Ha, <laughs> polisə deyirsən.
<laughs> Polise yok.
Allah sizi güldürsün.
Bunu paylaşabilir miyim?
Ha, problem yox.
İzin veriyorsun.
Ha.
Sinirlendin mi çok?
Yo, belə də şey. <laughs> Ha, narahat olma, problem yox.
Özür dileriz. Özür dileriz.
Doğru.
Ay Allah gitti kolum.
Nə oldu qardaş?
Ay benim. Ay.
Qardaş yavaş dəydi.
Au, ay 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 ay. Elleme elleme elleme. Sen ne yapıyorsun ya?
Yavaş dəydi.
Niye gülüyorsun? Komik bir canımı yaktın benim ya. Canımı niye yakıyorsun benim kardeş? Sen ne biçim insansın lan? Allah cezanı versin senin.
Ha.
Allah cezanı versin senin.
Ha, nə oldu?
Keçirdim yavaş dəydim.
Ya.
Belə.
Nətər yavaş dəydi? Ay, nə olub ola?
Ay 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 ay.
Ha, yaxşısan?
Buna bak. Şuna bak şuna bak şuna bak. Nasıl morarmaya başlıyor ya.
Qardaş, nə edirsən qardaş? Niyə uşağı vurursan?
Yavaş belə dəydim də.
Au kardeş kardeş.
Ala görmürsən, yenə vurdun. Ay.
Kolum gitti.
Ay.
Ne oldu lan?
Qardaş nə olub? Yavaş vur.
Sen oğlum sen Süpermen misin? Sen nesin lan böyle? Kardeşim sen dokunma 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 dokunma.
Əlim. Ay kişi nə edirsən sən?
Nə olub qardaş?
Allah. Bax, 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 gör nə oldu? Qanadı sənin.
Bakayım bakayım bakayım.
Qanıyıb ya, ona bax, bax, bax.
Bax, bax, bax.
Sen ne yaptın oğlum?
Yavaş vururam, nə oldu?
Senden şikayetçiyiz.
Ha.
Ay, yığ görüm, yığ görüm, belə olmaz,
Senden şikayetçiyim.
Polis, polis.
Bunun
Allah belə olmaz.
Nə edirsən ay kişi?
kolu kırıldı. Benim bura...
Yavaş dəydim.
Ay!
Aa bak sen gittin. Sen yaptın, sen yaptın.
Söz, yığ, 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 polis, polis, yaxşı.
Benlik bir şey yok, senlik bir şey var. Sen yaptın. Biz şimdi hepimiz bunları alıyoruz.
Yaxşı görəm, yaxşı görəm.
Gidiyoruz emekli normal insanların yanına.
Ay,
Her şeyi anlatıyoruz. Sen süpermenlik yapıyorsun.
Qaqa.
Ne olsun sen niye bana dokundun ki?
Elə dəydim.
Aa, ay Allah.
Ay, ay, nə edirsən ha kişi? Aa. Yenə eyni yerə vur.
Sən nə edirsən?
Yenə eyni yerə vur.
Sen bana bak, sen canavar sütü mü?
Yenə eyni yerə vur. Sən çəkil o tərəfə.
Bir şey diyeceğim, buraya gel bir. Sen canavar kanı mı içiyorsun?
Qardaş belə dəydim, nə olur?
Sana güç veren bu.
Satanistdir buna bax.
Sana güç veren bu.
Satanistdir, satanistdir.
Satanist deyil.
Sana güç veren bu değil mi?
Satanistə keçidir.
Bu sana güç veriyor değil mi?
Əlimi çəkir.
Hindistanlısan, bu inək nədir?
Bak. Kırıldı.
Ha, hala əlini çək.
Qanama yoxdur ala.
Ay kişi, ay.
Əlimi çək. Ay qolu, ay qolu getmiş oğlum. Nə edirsən sən?
Nə olub, qardaş, çəkil qırağa.
Ay.
Oğlum küstüyse.
Abi.
Yığ, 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 tez ol, yığ görüm, yığ görüm belə. Ay belə olmaz sən, belə olmaz. Qolum qatlandı.
Ay yığ görüm polisə.
Ay.
Nə polis?
Ay vurur əli başlı.
Oğlum sen bizi mahvettin bugün. Buraya gel. Sen niye bizi vuruyorsun? Ha?
Yavaş deyir qaqaş. Ya.
İncidi ben sən başa düşmürsən, baş.
Bana bak ha. Ha? Gel bakayım buraya.
Nəsə problem var.
Buraya gel. Bak atmosfer alalım mı seni şimdi burada? Sen arkadan kanki, sen buradan. Hayırdır?
Qonaqlar.
Sen...
Adamı sən salmısan, ha?
Adın ne senin?
Qaqaşla danış ola bilər.
Qaqaş da rəhmət.
Selamünaleyküm. Bak artık acımıyor. Niye biliyor musun?
Nədən?
Ona dokundum diye. Bana güç geldi senden. Dövek mi seni burada?
Ya, mən də toxundum. Toxun sən də.
Yok. Dokun. Güçlendi mi sende?
Yox.
Hə, sonra.
Hadi şimdi kavga yapalım. Kanki.
Oyun sən oğlum.
Koyma koyma koyma.
Qaqaş.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Neysən oğlum sən?
Bana bak, bana bak, bana bak. Yere sen de. Sen yere sen de.
Zarafat eləyir. Kameraya bax.
<laughs> Sinirlendin mi? Bana bak. Adın ne? Rüstem. Bu bir şakaydı. Vallahi. Yoksa normalde dokun. Ne hissetmiyorum. Ama ona dokun, o hissedebilir belki. <laughs> Bunu paylaşabilir miyim? İzin veriyor musun? İzin veriyorsun. Sıkıntı yok. Tamamdır. Çak. Bugünkü şanssız insanımıza çarpmaya doğru gidiyoruz. <clears throat>
Qardaş, nə olur? Hər şey yaxşıdır.
Ay ay kolum, elleme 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 elleme. Ne yaptın sen ya? Sana yazıklar olsun. Allah seni kahretsin. Niye dokundun bana?
İstəməmişdim də, ya случайно, случайно.
Affedeyim mi seni? Ay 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 ay. Süpermen misin oğlum, bu ne ya?
Ha, başa düşmürsən, nə deyirsən?
Sen Süpermen misin? Spiderman. Kimsin sen?
Adamam da, adam.
Hangi adam? Bu nasıl bir adam oğlum? Ben senden şüpheleniyorum. Ben senden şikayetçiyim. Sen Spiderman'sin. Sen insan değilsin.
Ay, nə olur?
Yaxşısan ha.
Ha, Spiderman dokunuyor. Canım yandı. Kolum çıktı yerine.
Niyə vurursan uşağı?
Vurmamışam, keçdim belə.
Bak dokun şuna da. Bak dokun.
Toxunmamışam da, keçdim belə.
Oğlum.
Oğlum sen komik mi?
Ay, bilmiyorum.
Sen bize gülüyorsun. Komik mi? Kardeşim komik mi? Komik mi?
Nə edirsən burada?
Ay, ne oldu ha?
Oğlum sen adın ne senin?
Ay böyle.
Tamerlan ya.
Tamerlan. Senin adın Spiderman.
Hə.
Bəlkə bir də bura gəl, bura gəl, bura gəl.
Bakayım kanıyor mu? Bakayım.
Belə neysən kişi?
Sən nə edirsən?
Bax, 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 gör.
Ay Allah nasıl kanıyor? Buna bakayım.
Bura gəl, bura gəl.
Ay ay ay. Sana yazıklar olsun.
Üstümə girir, mən nə edirəm?
Senden şikayetçiyim ben. Sen şikayetçi misin?
Şikayətçiyəm.
Şikayetçi misin?
Polisə zəng elə.
Yığ, yığ, yığ.
Gidiyoruz skoruya alıyoruz. Buraya gel. Kaçma, buraya gel.
Sən göstərəcək, göstərəcək.
Ha, buradayım, buradayım da.
Heç sıra qaçma.
Bak ben sana dokunuyorum, bir şey olmuyor. Sen bana dokun. Ay.
Yenə toxun, ay təşkillə.
Sen bekle, arıyorum. Bir dakika, bir dakika.
Ala qolum
Ay, nə olur?
Ala qolum çıxdı sənin.
Arıyorum. Arıyorum. Ediyorsun.
Gəl, biz qaçma.
Sen bizi mahvettin bugün. Senden şikayetçiyiz hepimiz. Arayayım mı polisi?
Yoxsan?
Ya yürü da, mən nə eləyim?
Ne?
Yox polisi da.
Oğlum bak, akıllı ol. Git hadi, selam ver git. Ay parmaklarına bak.
Gözümün qabağında.
Para ödəyəcək.
Bak.
Para ödəyəcəksən.
Bak.
Yox.
Aa, bak. Bak.
Ay qolun uşağın qolunu çıxartsan sən niyə bilirsən?
Bak. Bak.
Ay, nə olur? Ay, nə olur?
Ay. Bileğe çıktı, parmağım çıktı. Onun da bileği çıktı. Sen bu gücü nereden alıyorsun?
Şillə də vurdu, mənə şillə də vurdu.
Bak.
Ay deyəm bir dəqiqə, üstə bıçaq gəzdir ala.
Niye vurdu sana bu? Niye vurdu ona?
Bıçağı da
Gəl, gəl.
Bıçağın var lan üstünde.
var, bıçağı da.
Sağım yoxdur.
Bıçağı da var üstündə.
Ay uşaq sən ölsəydi.
Sen bana bak.
Yox, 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 yox.
Buraya gel bakayım bir. Sen hayırdır? Geç bakayım şuraya.
Bıçağı var.
Ha, nə olur? Cidden nə olur sənə? Ha?
<laughs>
Aa, nə olur?
Kardeş sana bir şey diyeceğiz. Buraya gel.
Ayağım
Bir şey diyeceğim. Vallahi bir şey diyeceğiz. Buraya gel, söz diyeceğim. Dayanıyorum şu an. Bırakma. Döverim seni. Ağzına
Попробуй.
Ne diyorsun lan?
Попробуй, да, говорю.
Nə deyir?
Deyir, yoxla da, gör eləyə bilərsən.
Yox la, hə.
Yok ya.
Ha.
Tek ben değilim ki ya. Hepimiz yoklayacağız. Bir anda üstüne.
Ha, üçümüz bir.
İstiyor musun? Komik mi?
Ləzzət eləyə.
Попробуй.
Ha?
Ciddi almır bizi.
Sen gel bakayım.
Falan da.
Xəcalətdən necə çıxmaq istəyirsən?
10 manat ver.
Olma.
Adam olma.
5 manat. 20 gepik. 10 gepik ver, bırakacağım seni. 5 gepik, 1 gepik, sigara, telefon, ayakkabı var, şapkan.
Mənim də.
Şapkayı bana ederim, çok beğendim.
Mənim də.
Hediye et, vallahi seni bırakacağız.
Davakar da öyle, bunu neyniyək? Döyməyim bunu.
Ya bunu demeyelim. Biz sana ne yapalım biliyor musun? Kamera şakası yapalım.
Sonra da öyle bax
Rusça desen, Rusça biliyor musun? Bak.
Normal.
Sıkıntı var mı? Anlamıyor ki gerçi. Kardeş ben Berkay Kılıç. Tanıyor musun beni? Tanıyor musun?
Yox.
Ya da YouTuber.
Tamam, tanırsın. YouTube'a koyabilirim onu.
Ha, qoy da
Azerbaycan'da konuştum.
Is okay?
Ne problem yok.
Öpüyorum, eyvallah, sağ olasın. Gençler, videomuzun sonuna geldik. Dövüldük, bayıldık, ettik. İnsanlara süpermensin diye taşak geçtik. <laughs> Bu da benim işim. Sizleri çok seviyorum. Alttan çıkan YouTube'uma, Instagram'ıma, Hüseyin'imizin i butonuna dahil oluyorsunuz. Onun kanalına abone oluyorsunuz. İkinci i buton olarak da bunu koyuyorum. Sizleri seviyorum. Instagram burada. Hüseyin orada. Kanalına abone olun. Instagram'dan takip atın. Instagram'ına.
Bomba videolarım gələcək.
Tyson.